Herkese merhaba arkadaşlar. Aynur şeytanı Nana'dan kurtulmak için ard arda kötülük dolu planlar yapıyor. Aynur yaptıkları ile bana hem Zuhal'i hem de İkbal cadısını hatırlatıyor. Aynur Zuhal gibi Yaman'a takıntılı aşık. Ayrıca Aynur İkbal gibi para ve servet düşkünü. Emanet dizisinde kötüler eninde sonunda hak ettiği cezayı çeker. Bizler bunları İkbal'de, Canan'da ve Zuhal'de ve daha nicelerinde zaten gördük. Aynur Cenger'in kız kardeşi. Aynur basit ve kötü karakterli biri. Cenger ise dürüst ve karakteri sağlam. Ayrıca Cenger Yaman'a sadık bir dost. Cenger'in üzülmemesi için Aynur'un kötülüklerine bir son vermesi lazım. Emanet dizisinde zaten yeterince kötülük var. Aynur kendi hırsı yüzünden Yusuf'a zarar vermesin. Yusuf küçük bir çocuk. Yusuf'un koşup oynaması ve mutlu olması gerekiyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana'nın Ziya'yı bulup Yaman'a şantaj yapma hayalleri, planı elinde patladı. Nana Ziya'nın yurt dışında olduğunu ama hangi ülkede olduğunu bilmiyor. Nana Ziya'nın dünyanın herhangi bir köşesinde olabileceğini düşünecek. Ziya'yı bulamayacağını anlayan Nana geri adım atıp Yaman'dan özür dilemek istedi. Nana bu konuda da başarısız oldu. Yaman'ın duvarına tosladı. Senarist Yaman ve Nana'yı birbirine yakınlaştırmak için yine Yusuf'u kullandı. Yaman, Yusuf için anlaşılan Nana ile anlaşmalı bir nikah kıyacak. Ben ve Yaman bu evliliğe hazır değiliz. Sizler hazır mısınız? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.